Halkımıza merhaba. Bugün 14 Mart Ajans Saati'ne hoş geldiniz. Gazi katliamı şehitleri anıldı. Yıl 1995'ti. 29 yıl önce İstanbul'un yoksul gecekondu mahallelerinden Gazi Mahallesi'ne bir katliam gerçekleştirildi. Kontrgerilla saldırdı önce. Mahalleli ayaklandı. Ayaklanan halka devletin polisi, askeri saldırdı. Ümraniye dahil 22 kişi katledildi. Katliamın 29. yıl dönümünde Gazi halkı şehitlerini andı. Katilleri lanetledi. O günden bu yana Gazi'de daha pek çok katliamlar oldu. Evinden tutsaklık geçmeyen aile kalmadı. Ama Gazi'yi teslim alamadılar. 12 Mart 2024'te şehitlerine sahip çıkmak için yürüyen Gazi halkı bunu bir kez daha kanıtladı. Sabah saatlerinden itibaren Gazi Cemevi önünde toplanan halk katliamın yapıldığı eski postane önüne kadar yürüdü. Yürüyüşte 12 Mart 95'te katledilen şehitlerin resimleri taşındı. Şehitlerin vurulduğu yerlere karanfiller bırakıldı. Postane önündeki konuşmalardan sonra halk Gazi mezarlığına doğru yürüyüşe geçti. Gazi sokakları bir kez daha Gazi şehitler ölümsüzdür, katiller halka hesap verecek sloganlarıyla yankılandı.
Gazi'nin yoksul kondularından aktık öfkeyle sokaklara. Kurtuluşumuzun bayrakları dalgalandı barikatlarda.
Ajans saatine hapishanelerden haberlerle devam ediyoruz. Kuyu tipi hapishanelerin kapatılması talebiyle ölüm orucunda olan Nurettin Kaya bir kez daha sürgün edildi. Kaya, Erzurum Dumlu Bir Nolu Yüksek Güvenlikli Hapishanesi'nden Bolu F tipi hapishanesine sevk edildi. Kaya'nın ölüm orucu direnişi 147. gününde. Kanser hastası Eren Odabaş tahliye edilmediği gibi kuyu tipine sevk edildi. Eren Odabaş, Pir Sultan Abdal Kültür Derneği Gazi Şehitleri Cemevi yöneticisi. 6 Şubat Çağlayan eyleminden sonra halka karşı estirilen terör operasyonunda tutuklandı.
Eren Odabaş kanser hastası. Tedavisinin yapılması için tahliye edilmesi gerekiyor. Ama faşizm onu kuyu tipi hapishanelerin hücrelerinde tutuyor. Tutuklanmadan önce yumuşak doku kanseri tedavisi gören Odabaş şu anda Sincan Birnoğlu Yüksek Güvenlikli Kapalı Hapishanesi'nin bir hücresinde. Odabaş geçtiğimiz hafta rahatsızlandı. Nabız düşüklüğü yaşayınca ve tek başına hayatını sürdüremediği için tek kişilik hücreden alınıp 3 kişilik hücreye konuldu. Tutsaklara para yatırmak suç değildir. Bir süre önce birçok TAYAD'lı gözaltına alındı, tutuklandı. Büyük suçları tutsaklara para yatırmaktı. Tutsaklara sahip çıkanlara yönelik baskılar devam ediyor. Önceki hafta İzmir'de tutsaklara para yatıran ailelere ve yakınlarına yönelik saldırılarda 60'a yakın kişi gözaltına alındı ve 20 kişi tutuklandı. İzmir'deki tutuklamalarla ilgili İzmir'de tutsak yakınları, demokratik kitle örgütleri ve avukatlar tarafından bir eylem gerçekleştirildi. İzmir'de İnsan Hakları Derneği, Özgürlük İçin Hukukçular Derneği, Çağdaş Hukukçular Derneği, Adalet İçin Hukukçular ve Çağdaş Avukatlar Grubu tarafından Bayraklı Adliyesi önünden yapılan eylemde tutsaklara para yatırmak suç değildir yazılı pankart açıldı. Gazze'de açlık hüküm sürüyor. Gazze Hükümeti Enformasyon Ofisi Müdürü yaptığı açıklamada şöyle dedi. İnsani durum felaket. Binlerce kişi orucunu açacak yemek bulamadı. Evet, İslam inancına sahip halkımız için kutsallığı olan bir aydayız. Ancak emperyalizm ve işgalci İsrail Ramazan, oruç, iftar, sahur dinlemeden bombalar yağdırmaya devam ediyor. Ve Gazze'nin bombalanmış yoksul evlerinde ne sahur ne iftar sofraları kurulamıyor. Gazze'nin kuzeyindeki Kemal Advan Hastanesi'nde 3 çocuk daha açlıktan öldü. Şu ana kadar yüzlerce kişi doğrudan açlık nedeniyle öldü. İnsanlar ekmek bulamadığı için hayvan yemlerini öğütüyor. Tarlalardan toplanan otlardan da işgalcilerin attığı bombalar nedeniyle zehirlenme vakaları yaşanıyor. Gazze'de toplam katledilenlerin sayısı ise 31.112'ye ulaştı.
Ağla yavrum ağla, dindirsin içindeki acıyı gözyaşların. Dönsün toz duman arasında, arasında hıçkırıkların. Ve çarpsın artık kanlı duvar bağrında kuşatmaları.
Filistin direnişi bombalar altında açlığın içinde vurmaya devam ediyor. Filistinli direnişçiler 11 Mart günü Tulkerem şehrini basan işgalcilerin zırhlı araçlarını el yapımı patlayıcılarla havaya uçurdu. Sabaha kadar şiddetli çatışmalar yaşandı. Lübnan Hizbullah'ı El-Rahip bölgesinde işgal ordusuna yönelik Burkan roketleriyle saldırı gerçekleştirdi. Demokratik Cephe Han Yunus'ta işgal ordusuna ait bir aracı havaya uçurdu. Filistin direnişçiler tarafından gerçekleştirilen bir başka eylemde işgal ordusunun Namer tipi zırhlı personel taşıyıcısı vuruldu. Bu zırhlı işgal ordusunun dünyanın en kalın zırhıyla donattık dediği bir araçtı. Emekçiler haklar mücadelesinde. Sağlık emekçileri 14 Mart Tıp Bayramı vesilesiyle eylemler yaptılar. Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi önünde yapılan eylemde AKP iktidarının sağlık politikaları eleştirildi. 16 Mart'ta İstanbul'da büyük hakimlik yürüyüşü düzenlenecek.
Altındağ Belediye işçileri ücretlerin yatırılmaması nedeniyle belediye önünde eylem yaptılar. Eylem belediyenin ücretlerin yatırılacağı sözünü vermesiyle bitirildi. Kadıköy Belediye işçileri de 13 Mart'ta ek zam talebiyle belediye binası önünde eylem yaptılar. İşten atılan Şişli Belediye İşçisi Turan Aktaş'ın direnişi 1584. gününde. Aktaş'ın CHP İstanbul İl Başkanlığı'ndaki oturma eylemi devam ediyor. Her gün emekçiden yana olduklarına dair demeçler veren CHP yöneticileri Aktaş'ın hakkını ve direnişini görmezden geliyorlar. İzmir'de Amerikan şirketi Gates'te başlayan grev 7. gününde devam ediyor. Gates'in Amerikan patronu grevin yasaklanması için Çalışma Bakanlığı'na başvurdu. Hakları sürekli gasp edilen, hayat koşulları her geçen gün kötüleşen emekliler 12 Mart'ta Ankara Ulus Meydanı'nda bir eylem yaptılar. Emekliler olarak insan onuruna yaraşır bir yaşam istiyoruz denilen eylemde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın emeklilere ilişkin politikaları ve demagojileri protesto edildi. Sevgili halkımız, Gerçek Haber Ajansı izleyicileri, ajans saatimiz burada sona eriyor. Sonraki ajans saatinde buluşmak üzere, hoşça kalın, direnişlerle kalın.